Herkese merhabalar. 15 Aralık İddaa tahminleriyle tekrardan karşınızdayım. 14'ünde verdiğim maçlarda sürprizler oldu. Yine son maçta penaltı kazandı. Roda maçı berabere bitti. İşte Cadiz maçında çok gol oldu. Cadiz atamadı bu yüzden. Yine diğer maçlarda verdiğim gibi tutmuştu 4 maç. Bugün yine 15'inden 4 tane maç vereceğim. Yine bülten hafta içi olduğu için kısıtlı. Almanya'dan Stuttgart, <clears throat> Hamburg, yine Greuther. Diğer maçımız şöyle İsviçre Ligi'nden Grasshopper maçı. 4 tane maç. Şimdi Greuther maçında reklama geçelim. Çok formda olan bir ekip ve son haftalarda yine çıkışta. Darmstadt'ta tam tersine kötü gidişatı var. Ve Greuther ligde ikinci sırada 21 puanla. Bu maçı da ben yine es geçmeyeceklerdir, rahat kazanacaklardır diye düşünüyorum. Maç sonucu 1, 1.50 orandan bunu yazıyorum. Hamburg maçına gelelim. Hamburg maçı da yine Sandhausen son hafta, hatta kuponumda da vardı. 3-0 yenildiler Greuther'e. Yine Hamburg'da Darmstadt'ı yendi 2-1. Bu da diğer kupondaki maç. Ve bu maçın da ben yine Hamburg'un bir basamak olarak, çıkış olarak düşündüğüm bir maçı. Bu yüzden MS1 1.40 orandan bunu da değerlendirebilirsiniz. Üçüncü maçımız İsviçre'den Grasshopper maçı. Gördüğünüz gibi birinci sırada takım 26 puanlı. Diğer takım da 10. sırada ve 8 puanı var. İç sahada da yine Grasshopper birinci sırada 14 gol atıp 4 tane yemiş. Cidden az gol yemiş. Ve yine Chiasso 25 tane gol yemiş. Şu zamana kadar 11 tane gol atmış. Şöyle deplasman performansları da yine çok kötü. Bu maçın ben Grasshopper tarafına yazılacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 diyorum. Bugün biraz maç sonucu olarak kuponlarımı veriyorum. Yine Stuttgart Union Berlin maçında ise Şöyle iç sahada yani Stuttgart'a 7 tane gol yiyip 10 tane 7 tane gol atıp 10 tane gol yiyen bir takım ve 3 beraberlik 2 mağlubiyeti var. Yine deplasmanda Union Berlin'de 8 atıp 7 tane yemiş. Stuttgart deplasmanda çok gol atan bir takım. Yine gördüğünüz gibi. Ve genel performansı da 23 tane, diğer takımda 24 tane gol atmış ve oldukça da gol yiyen iki takım 15 gol ve 17 gol yemiş. Bu maçın da ben kesinlikle üst olacağını düşündüğüm bir maç. 1.55 oranı var. Bunu da 2.5 üstten değerlendirebilirsiniz. 4 maçta bu şekildeydi. Yine yarın tahmin videolarım gelecek. Takipte kalın. Görüşmek üzere.